Merhaba arkadaşlar, Mitkan Game'in ilk UFC videosuyla birlikteyiz. Bu oyunu tabletimden oynadım. Gerçekten çok güzel bir oyun. Sizinle bu oyunu paylaşmak istedim. İlk birinciyi oynadım. Hatta video çektim. Başarısız oldu. İkinciye anca yetişebildiniz. İnşallah beğenirsiniz ve böylece bu seriye devam ederiz. Bir şeyler falan diyor işte. Evet. Evet. Ne diyorsa yapmak zorundayız. Geçmiyor da. Play. Hadi tamam. Fight ne? Başlıyor, tamam. Rich Franklin Alexander Gustafsson mi? Öyle bir şeydi. Evet, biz buyuz. Bakalım ne yapabileceğiz maçta. Hadi. Evet, güzelce bir dövelim önce suratına. Şimdi böyle bir güzel dövek dövek. Şimdi oda. Çok güzel, herhalde kazandık, evet. Uçan yumrukla <laughs> onu yere devirmeyi başardık. 3 yıldız aldık. Evet, çok güzel. 3 yıldızla geçtik. 3'e geldik. Bakalım ne olacak. Store. Ne yapacağız? Fight Might diyor. Bu ne ki? Oo. Bir şeyler geldi ama. Ha, hareket güçleri falan onlar. Tamam, neyse, devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Hadi çık şuradan, biz 3. maça girelim. O güçlü. Yeni başlamamıza rağmen gerçekten güçlü bir rakip. Evet, Mark Munoz, Alexander Gustafsson. Gerçekten aynı gerçek gibi gözüküyor. Nasıl yapmışlarsa artık. Evet. Başladı. Güzel, güzel. Oh. Of. Bize vuramazsın. Nasıl vurursun? Nasıl vurursun? Bir aşağı.
Aşağı, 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 aşağı. Aşağı, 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 aşağı. Aşağı diyorum da kafasına vuruyor. Kafasına. O ölümcül. Hadi be, işe yaramadı. Düş. Geber. Haydi bakalım. Hop. Hoppala. Döv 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 döv. Güzel güzel güzel. Güzel güzel. Hop. Hadi be, olmadı. Vur vur vur. Bitti zaten neredeyse. Evet, biz kazandık. Kafes dövüşü. Galibi Alexander. Evet, dövmemizi de görüyorsunuz. Hemen 3. maça geçebilirsek geçelim. 3 diyorum, 4'e. Videoda 3 ama şeyde 4 olacak. Haydi. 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 Çabuk ya. Ne diyor? There are try again. Yes diyelim. Ne oldu ki? Üçledi. Şeyler geldi, anlamadım. 3 3 falan. Dördüncünün kilidini de. Acaba burada ne olacak? Şu UFC yazan yerde. O kadar maç yaptık. 0 puanımız mı var? 0 point yazıyor. Hemen John Cena diyelim. Gerçekten zorlu bir rakip çıktı. Şunları buraya basınca ne oluyor acaba? Şöyle, şöyle, şöyle. Replay diyelim. Tamam, her neyse. Fight. Bizim 177 olmuş. Yükselmiş gerçekten. Çok yorulmuş diyor adamımız. Hemen bir dayakla başlayıp hemen hadi be, buraya gitti. Hemen vuramazsın diyeceğim de gerçekten vuruyor. Vura! Ölümcül tekme. Hop. Bir daha gelirse ama gerçi hiç harcamadan öldürdük.
Çok kısa sürdü ya. Hemen vurup vurup öldürüyorum. 723 lira verdi. Para toplayıp herhalde karakter alınıyor. Şu UFC'ye gelelim. O maçı da yapıp videoyu bitirebiliriz. Herhalde öyle düşünüyorum. Ben de uzun video çekmek isterim ama abone sayımız az olduğundan dolayı o kadar da uzun video çekemiyoruz. Evet, başlayalım. Hop hop hoppala hoppala hoppala. Vur vur. Hadi bakalım, bu boşa gitmesin. Hoppala. Gitti mi? Boşa gitti ya. Hop hop hop. Nasıl kurtarıyor ya? Bu şekil. Hı. Bir daha, bir daha. Bir daha. Hop. Hop. Hoppala. Hop. Ve bitti. Bitti, bitti, bitti. Biz kazandık. Hem de açık ara farkla. Evet. Adamı <laughs> öldürdük. Hemen geçelim. Yine 3 yıldız. 724. Evet. Merak ettiğim yere geldik. Bu ne? Ha, kutu veriyor herhalde. İçinde özel şeyler mi çıkıyor? Nasıl şey yapacağız acaba ya? Karakter falan alacağız buradan mı? Oradan da çok pahalı onlar ya. Başka yok mu? Her neyse, devam edelim. Evet, 6'ya geçtik. What take moment. Neyse, anlamadım. Yüklemeli yüklemeli bir şey. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.